Tamam, başladı.
Evet arkadaşlar, bu çeşit değiştirme aşısı yapıyoruz. Ee, daha önce ağacımızı bir hafta on gün önce kesebiliriz. Ama biz bugün kestik. Ee, çünkü şu dalları bırakıyoruz. Bu dallar hem nefes alma dalıdır, hem de acı suyunun e, aşıyı engellememesi için e, bize bir garanti sağlar. Önce aşı kalemimizin eşiğini yapıyoruz. Eşik yapma diyoruz. Eşiği destereyle kestik. Şimdi bıçakla da aşımızı, aşı kalemimizi uygun hale getir getirmeye çalışıyoruz. Tabi bu biraz kalın kalem olduğu için işçiliği fazla olur bunun.
Evet.
Ee, Amasya'nın Alagadı köyünde Cevdet kardeşimizin bahçesindeyiz. Birkaç tane örnek yapacağım arkadaşlar. Geri kalanı kendileri devam edecekler. İnşallah hayırlısı olacak.
Adam bir yandan bay.
İnşallah hocam.
Deminden iki tane torunum oldu diyor.
Evet, biraz önce aşı ustamız Mürsel Ceylan Bey ile görüşürken arkadaşlara aşı öğretiyorum dedim. Çünkü benim ustam olduğu için iki tane daha torunum var demek ki dedi, oldu dedi.
Ha, evet. <laughs> Bayramda elini öpmeye gitmiyor, harçlık almak için.
Şimdi kalemimizi bakın eşiğini böyle yarıya kadar indirdik. Şu kenarları da yonttuk. E, şu kısmını da
Oraya makasla düzlüyorsun. Böyle.
böyle düzelttikten sonra daha önce kestiğimiz kafaya kalemimizi yerleştiriyoruz.
Şey, çocuklarla göstergesi.
Aha.
Kalemimize göre iki tane çizgi çekiyoruz. Çizginin birisini aşağıya doğru biraz uzun çekiyoruz. Diğer çizgimizi tam kalem boyunda çekiyoruz. Şimdi bu kabuğumuzu kolay kaldırmak için bu çizgileri derinleştiriyorum.